Şavaklılar Derneği Yönetim Kurulu Şavaklılar Aşireti'nin kanaat önderlerinden oluşan kırk kişilik Yüksek İstişare Kurulu ile birlikte Şavaklıların bugünkü durumu ve sorunları konulu bir istişare toplantısı yaptı. Toplantıda alınan kararları Şavaklılar Dernek Başkanı Naim Doğan kamuoyuyla paylaştı. Naim Doğan, Elazığ'daki tarımsal üretimin önemli bir kısmının Şavak Aşireti tarafından devam edildiğini belirterek, özelde Elazığ genelde de ülke ekonomisine büyük katkı sunduklarını söyledi.
Şavak aşiretimiz tarihin hiçbir döneminde vatandaşı olduğu devlette en ufak bir problem yaşamamış, milli ve manevi değerlerin savunucusu ve koruyucusu olmuş, bugün de canla başla mücadele etmeye devam etmektedir. Bin yıldır bu topraklarda elimizin emeği ve alın terimizle hayatımızı idame ettirdik. Tarihin her döneminde ürettik, istihdam sağladık, ürettiğimizi komşumuzla ve milletimizle paylaştık. Aşiretimiz bugün ülkemizin bir her yöresine göç nedeniyle dağılmasına rağmen büyük çoğunluğu Elazığ, Tunceli ve Erzincan illerinde ikamet etmektedir. Bugün Elazığ'da otuz bin Şavaklı yaşamaktadır. Bu nüfus Elazığ'ın yirmi köyünde ve şehir merkezinde ikamet etmektedir. Elazığ'daki tarımsal üretimin çok önemli bir kısmı aşiretimiz sayesinde devam etmektedir. iki yüz bin küçükbaş hayvan, dört bin ton peynir, iki bin ton et üretimiyle özelde Elazığ, genelde ülke ekonomisine büyük katkı sunmaktayız.
Naim Doğan, Elazığ'da orman alanı olabilecek binlerce alan varken, yıllardır ısrarla ve inatla aşiretlerinin hayvancılık yaptığı köylerdeki meralar orman alanına çevrildiğini dile getirerek, ilgilileri iyi niyetli ve samimi olmaya davet ettiklerini belirtti. Naim Doğan, gelinen noktada aşiret mensuplarının yok sayıldığını ve Elazığ'daki siyasi irade sahiplerine seslenerek dile getirdi.
Aşiretimizin en büyük sorunu olan yazın yayla, kışın kışlak sorunu siyasilerin ve bürokratların ilgisizliği sebebiyle adeta kangren haline gelmiştir. Siyasetin aşiret mensuplarını, aşiretimiz mensuplarını yok sayması, bu kadar üretim yapan, binlerce kişiye istihdam sağlayan bir aşiretin siyasi parti il ilçe yönetimleri ve delegeliklerinde, belediye ve il genel meclisi üyeliklerinde, kısacası siyasi karar mekanizmalarının hiçbir kademesinde bir tek temsilcisi yoktur. Kendi imkan ve kabiliyetleriyle bir yerlere gelen kardeşlerimiz ise tasfiye edilmiştir. Burada Elazığ'daki siyasi irade sahiplerine sesleniyoruz. Bugün gelinen noktada aşiretimiz unutulmuş, sahipsiz bırakılmış, sorunları görmezden gelinmiş, adeta kaderine terk edilmiştir. Sizleri hayvancılığa ve hayvancılığın önündeki engelleri kaldırmaya, bertaraf etmeye, sahip çıkmaya davet ediyoruz. Gelin bu üreticilerimizin sıkıntılarını birlikte dinleyelim. Çareler arayalım. Tarım ve hayvancılığı ayakta tutan bu cefakar insanlara gelin, Elazığ'ın geleceği adına sahip çıkalım diyoruz.
Yaklaşan genel seçimler öncesi herkes şunu bilsin ve duysun ki biz hiç kimsenin kurşun askeri değiliz. Arka bahçesi değiliz, çantada keklik de değiliz. Siyasi dengeleri çok rahatlıkla değiştirebilecek güce sahip olduğumuz halde yıllardır aşiret mensuplarımız hep istikrardan yana tavır almışlardır. Ancak siyasetin aşiretimize karşı bu vurdum duymaz, ilgisiz, alakasız, yok sayma, kale almama ve kandırmaca tavrına karşı kırgın olduğumuzu, buruk olduğumuzu, üzüntü içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.